Bir adam geliyor Almanya'ya. Uzun zamandır yoktu buralarda. Çok uzun zaman. Belki de fazla uzun zaman. Gittiği gibi de geri dönmedi. Uzaktan bir bostan korkuluğu gibi görünüyordu. İçi de bir bostan korkuluğu gibiydi zaten. Yüzlerce, binlerce gün boyunca soğukta dışarıda bekledi. Geri dönerken giriş ücretini de diz kapağıyla ödedi. Bin gece soğukta bekledikten sonra nihayet evine dönüyor. Bir adam geliyor Almanya'ya. Geldik mi benim hayatımın en sevdiğim eserlerinden birine. Orijinal adıyla Draußen vor der Tür, yani Kapıların Dışında von Wolfgang Borchert. Borchert yalnız, Borchert değil. Diğer videolarımda da söylediğim yerden başlayacağım. Bir eseri incelemek için yazardan ve dönemden başlamamız gerekiyor. Wolfgang abimiz 20 Mayıs 1921 yılında Hamburg'da doğan cesur bir yazardır kendisi. İkinci Dünya Savaşı'nda Alman saflarında savaşmış ve savaşın gerçeklerini birinci elden görmüş. Ve bana sorarsanız savaş boyunca da oğlum bir bitsin savaş sizin hayatınızı sikeceğim demiş ve devamlı savaşı çıkaran güruha karşı yazılar, hikayeler ve tiyatro oyunu yazmış. Çok tatlı bir abimizdir. Savaş sonrası Almanya'da Alman edebiyatında iki görüş vardı. Birinci görüş, savaşı unutalım, hiçbir şey yaşanmamış gibi yazmaya devam edelim. Bu travmaları insanlara hatırlatmayalım diyenler ki bunlara geri zekalılar, pardon Stunden uycular yani sıfır noktacılar deniyor. Savaşın bitimini sıfır noktası olarak görüp oradan yeni bir sayfa açarak devam etmek isteyenler. İkinci görüş ise krallar, yani hayır biz bu savaşı unutmayacağız, bu savaşta neler olduğunu da unutmayacağız. İnsanların da unutmamasını sağlamalıyız ki bir daha kimse böyle bir hataya düşmesin diyen Trümmerliteratur yani yıkıntı edebiyatçıları. Tabii ki bu anlatım tamamen benim öznel görüşüm. Ki eğer ortada bir kötülük varsa bu milli hafızadan silinmemeli ve gelecek için yapılmaması gereken şeyleri gösteren bir pusula olmalı. Wolfgang abimiz de yıkıntı edebiyatı tarafında, hatta kurucularından, başlatıcılarından bile sayabiliriz. Çünkü yazdığı eserler savaşta yaşananları milli hafızaya kazımak için yazıldığı çok belli. Özellikle Sag Nein yani hayır de diye bir manifestosu var ki toplumun her kesimine seslenen bir metindir. Maalesef kendisinin çok uzun bir hayatı olmamış ve 20 Kasım 1947 yılında yani 26 yaşında hayata gözlerini yummuştur. Kör talih ki 21 Kasım 1947'de Kapıların Dışında oyununun ilk premieri yapıldı. Onu da göremedi. Yazdığı oyunu sahnede görebilmek için 2 gün daha dayanması gerekiyordu fakat dayanamadı. Kendisinin büyüklüğünü eserlerinden anlamak zaten mümkün. Fakat dönemin en büyük yazarlarından Heinrich Böll, Borchert hakkında hep eğer daha fazla yaşasa biz getir götürünü yapardık tadında açıklamalarda bulunmuştu. Buradan da anlaşılabilir. Esere dönecek olursak, Kapıların Dışında tek perde sahnelenen bir tiyatro oyunu olarak yazıldı. Bazı tiyatro oyunları fiziki sahneye çıkma amacıyla yazılır, bazıları ise sadece tür olarak tiyatro diye yazılır. Bu eser tür kullanımına daha yatkın bir eser. Tabii ki sahnede çokça canlandırıldı ki hala devam ediliyor ama absürt imgelere sahip bir eser. Nehir konuşuyor, Tanrı ağlıyor gibi absürt ögeleri var.
Hikayemiz Beckmann adlı karakterin Almanya'ya dönmesiyle başlıyor. 2 yıldır Stalingrad'da savaşmış ve nihayet artık evine dönüyor. Bir diz kapağı eksik olarak. O dönemlerin toplumsal yapısını araştırdığınızda göreceğiniz şeylerden biri de şudur ki bir erkeğin fiziki bir bozukluğu varsa eksik ve yetersiz olarak görülür. Eski dönemleri canlandırırken insanlar işte topal olmayı bir engellilik gibi yansıtırlar ya. Sebebi budur. Erkeksen iş görebiliyor olman lazım. Ağır iş yapabiliyor olman lazım ki Almanya'da bunu yapabilecek erkek kalmadığı için savaş sonrasında Almanya'yı tekrardan kadınlar kurmuştu. Ama bu başka bir videonun konusu. Beckmann dönüyor ülkesine, evine doğru yöneliyor. Evinin önüne geldiğinde kapıyı çalmadan pencereden içeri bakıyor ve karısının yanında başka bir adam görüyor. Çünkü 2 senedir Stalingrad'da ve oradan dönmesi bile başlı başına bir mucize. Çünkü Stalingrad'a giren çıkamamış. Araştırırsanız görürsünüz. Her şeyi de benden beklemeyin amına koyayım. Biraz okuyun la. Varan 1. İlk dışarıda kaldığı kapı. Kendi çekirdek ailesinin kapısı. Kendi çekirdek ailesi içinde yerini başkasına kaptırmış savaş yüzünden. Daha sonra yalnız kalmış bir insanın döneceği kürkçü dükkanı olarak ailesinin evine gidiyor. Kapıyı çalıyor ve kapıyı yaşlıca bir kadın açıyor. Fakat bu annesi değil. Başka bir kadın. Annesiyle babasını soruyor. Kadın onların intihar ettiğini ve burada artık kendisinin yaşadığını söyleyerek kapıyı kapatıyor. Varan 2. Bunlara dayanamayan Beckmann ölmek istiyor ve kendini Elbe Nehri'ne atıyor ölmek için. Elbe Nehri'ne atladığında bir rüya görmeye başlıyor ve Elbe Nehri sanki pis bir hayat kadınıymış gibi onunla konuşuyor ve intihar etmenin ne kadar aşağılıkça bir şey olduğunu söyleyerek, henüz zamanının gelmediğini söyleyerek tekrar Beckmann'ı kıyıya tükürüyor. Tanrı bile kapısını kapatmıştır ona. Varan 3. Çünkü Tanrı çocuklarım beni duymuyor ve birbirlerini öldürüyor diye ağlamakla meşguldür. Bu arada eserin en çok sevdiğim yönlerinden biri de etrafta gezinen bir ölüm olması. Ve ölümü ben yazsam tam da benim tasvir edeceğim gibi koca göbekli bir tüccar şeklinde tasvir etmiş. Devamlı geğiriyor. Aslında şunu da söyleyebiliriz. Ölümün her geğiriği bir insanın ölümü olarak da yorumlanabilir. Çünkü ölüm çok fazla geğiriyor. Çok kısa zamanda hem kitabın içinde hem tiyatro oyununda da izledim ben bunu. Çok kısa zamanda çok fazla geğiriyor ve bu bir noktadan sonra insanın sinirini bozuyor. Ama sanki ölen her insan için bir metronom tutuyor. Çok sistemli bir şekilde geğiriyor aslında ölüm. Yani çok kısa zamanda çok fazla insanın öldüğünü bu tarz bir imgelemeyle anlatmış Wolfgang Borchert. Daha sonrasında ölemeyen Beckmann yardım istemek için albayının evine gidiyor. Bu sefer kapı açılıyor, Beckmann içeri alınıyor. Fakat görüntüsünden dolayı bildiğiniz taşak geçiyorlar Beckmann'la. Çünkü yüzünde Stalingrad'da gözleri bozuk askerlere verilen bir gözlük ve üstünde hala askeri bir ceket vardır. Gözlüğün komik ve absürt duruşu sebebiyle ve topallaması sebebiyle komedi karakteri gibi görürler Beckmann'ı ve aralarına kabul etmedikleri gibi üzerine çok ağır şekilde dalga geçerler ve kovarlar. Bu kapı da kapanır. Varan 4. Hayatında devam etmesi için para kazanması gerektiğini düşünen Beckmann, görünüşünün komik olması dolayısıyla tiyatroya gider ve orada çalışmak istediğini söyler. Fakat oradaki dangalaklar da bu kardeşimizle taşak geçip onu kovarlar. Varan 5. Kendi ülkesi için savaşmış bir adam kendi ülkesine döndükten sonra gidecek hiçbir kapısı olmadığını anlar. Bu noktada ev ülke midir yoksa girdiğin kapı mıdır?
Aşağı yukarı bu şekildedir hikaye. Beckmann devamlı bir yerlere gider ve gittiği bütün kapıların dışında kalır. Wolfgang Borchert diğer bütün eserlerinde de imgelemeyi üst düzeyde kullanan bir yazar. Burada herkesin göreceği üzere Beckmann, savaştan sağ kalan Alman gençliğinin bir yansıması olarak önümüze çıkar. Sahi savaşı kazanacaklardı. Führerleri öyle diyordu. Führer de umudunu kaybettiği gün kafasına sıkıp gitti. Tanrı yardım etmiyor, ölüm sokaklarda fink atıyor. Beckmann'a da hiçbir kapı açılmıyor. Kimse de Beckmann'a sormuyor sen iyi misin, şu gözlükleri bir ver de etrafı düzgün gör diye. Çünkü o gözlüklerden vazgeçmemesi bir nevi Beckmann'ın gerçeklikle verdiği savaş olarak görülebilir. Gözlük onu gerçeklikten koruyor. İzin vermiyor gerçeği görmesine. Uğruna savaştığı ülkenin darmadağın olduğunu görmesine izin vermiyor o gözlük. Karısının başka bir adama sığındığını görmesine izin vermiyor. Ailesinin öldüğünü görmesine izin vermiyor o gözlük. Ne güzel gözlükmüş ya. Herkese gerçekten bir tane lazım sanki. Aa dur, çıkardılar zaten. Ama gözlük şeklinde değil. Sosyal medya diyoruz biz bugün ona. Gerçeklikten oldukça uzak, kurgunun ta kendisi. Böyle dramatik bir kitap yazdığına bakmayın. Diğer yazarlar anılarında ve röportajlarında Borchert'in inanılmaz eğlenceli, hayata bağlı biri olduğunu söylerler. Kral devamlı şaka falan yapıyormuş yani. Savaş sonrası Alman edebiyatının şekillenmesinde de büyük rol oynamıştı kendisi. Alman edebiyatına American Short Story dediğimiz kısa hikaye türünü kazandıran da kendisidir. Mutfak Saati, Ama Fareler Geceleri Uyurlar ki gibi çok ünlenmiş kısa hikayeleri de vardır. Neden kısa hikaye yazmış peki? Bunun nedeni çok basit. Kendisinden önceki yani Nazi döneminde edebiyat ürünleri çok baskın, çok şatafatlı, bolca kelime öbekleri, bolca betimlemelerle yazılan epik tarz deniliyor buna bu arada. Epik yazılan eserlerdi. Borchert'in amacı ise onlardan farklı bir şey yapıp lafı dolandırmadan, hatta az lafla çok şey anlatmaktır. Hatta bununla ilgili meşhur bir sözü de vardır. İyi gramer bilen şairlere ihtiyacımız yok. İyi gramer için sabrımız yok. Bizim ihtiyacımız olan ateşli boğuk hıçkırıklarla dolu duyguları olan şairler. Ağaca ağaç, kadına kadın diyen, evet diyen, hayır diyen şairler. Yüksek sesle, net bir şekilde 3 kez ve koşul kipi kullanmadan. Noktalı virgül için vaktimiz yok. Yani anlatmaya çalıştığı şey gayet açık. Düzeltilecek bir ülke var ve bunu şatafatlı yapmamıza gerek yok. Buna zamanımız da yok, diyor Wolfgang Borchert. Kapıların Dışında eserinde de bunu açıkça görüyoruz ki edebiyat olarak gerçekten hayret verici bir şekilde cümleleri birçok yerde yarım ve yıkılmış bırakmıştır. Tıpkı onu okuyacak insanlar gibi. Adamın tek derdi göte göt diyecek dürüst ve cesaretli insanları etrafına toplamaktı. Ama dediğim gibi 26 yaşında hayata gözlerini yumuyor. Beckmann da hiçbir kapıdan geçemediği için kaldırım taşına yatıp ölümün onu almasını bekliyor. Kitabı Türkçeden 3, Almancadan 2 kere okudum ve hayatımda gördüğüm en iyi çeviriye sahip kitaplardan biri. Çünkü Behçet Necatigil denilen bir edebiyat üstadı çevirmiş. Gönül rahatlığıyla Necatigil çevirisini alıp okuyabilirsiniz. Sayfa sayısı zaten çok az. Tek oturuşta bitecek bir kitap. İkinci Dünya Savaşı çok ünlendi zaten son zamanlarda. Ve savaş bitince insanların nasıl hissettiğini anlamak isteyene çok güzel anlatan bir eser olduğunu düşünüyorum. Borchert eserin aldığı beğenileri göremeden bu dünyadan göçüp gitti. Ve ben de onunla aynı kaderi paylaşmayı hiç istemem. O yüzden videoya bir beğeni bırakıp abone olursanız en azından yaptıklarım beğeniliyorsa bile görmüş olurum. Ve şunu unutmayın, savaşlar şehirleri değil, insanları yıkar.